Beden hakkı vardır. Yemek, içme, uyku bu beden hakkıdır. E, kişiye göre değişir, çalışana göre değişir, tamam mı? Yani bir insan beş saat uyku uyuyacak, beden hakkıdır. Bu beden hakkı. Buna nefsin hiç payı yok. Hiç. Nefis buna karışmaz. O fazlaya diyor, o benimdi diyor. O fazlası var ya diyor. O uykunu aldın şimdi, kalkacaksın yataktan. Biraz daha diyor ya, o ne kadar zevkli biliyor musun? İşte o zevkli o nefsin payıdır. Aynı o fırıncı o ekmeği bir çeviriyor ya, bu taraf pişti, şimdi bu taraf pişecek. Sağ tarafa yattık, şimdi biraz daha sola yatayım. Biraz daha bu tarafa yatağa dönüyoruz ya, o nefsin payıdır. Belli miktar yemek o bedenin hakkıdır. Fazlası nefsin payıdır. Nefis de o fazlayı sever. Benim işim budur diyor. İsraf, taşkınlık, aşırıcılık, nefsin farzlara payı yoktur. Bu borcundur, istediğin kadar hava at. Fazla riya olmaz. Riya nafilerde olur. Onun için nefis, ya işte ki şöyle bir kıl da görsün de seni ya. Aman bakan yok mu bana ya? Hala. Şimdi bir gün yeni dervişlik zamanım. Camide soğuk ama gençlik dayanıyoruz şimdi, dayanamıyoruz. İşrak bekleyeceğim. Bir tane daha bir tane aşırı inatçı bir sofu var. Şimdi işrak bitti. Lan diyor önce kalkan oldu, kalkan oldu. Diyorum ki en son ben çıkacağım. O da, o da içine diyor ki en son ben çıkacağım. O durdu, ben de durdum. Ya mübarek ne duruyorsun ya? Allah için durdu. <laughs> Onun için durulur mu ya? Bir tanesi diyor ki bir kediden öğrendim murakabeyi, kediden. Kedi öyle fareye bakıyor ki hiç gözünü şaşırmıyor değil mi? Kımıldarsa çünkü kaçacak fare. Öyle bakıyor. Murakabeyi ondan öğrendim. Biz oturduğumuz zaman ey, namazda her şey aklımız gidiyor. Camide feyiz geldi bana. Oturacağım murakabeye. Arkadan bir ses geliyor. Dedim bak camide arkanda biri var ha. Sen Allah dostusun. Ne güzel ders yapıyor. Ne güzel oturdu. Bu nefis bunu der ya. Ne yapalım diyecek. Biz bir gün galip geleceğiz. Bir gün o galip gelecek. Mücadele değil mi? Ama mağlup olmayalım. Öyle dikkatli ders yaptım ki sabah. Dedim ya şu arkada duran kimdi ya? Bir de giden merdiven altında meğer kediymiş ya. <laughs> Kedi beni, beni kedi şeye soktu ya. <laughs> Disipline. Ya, insan böyledir. Onun için bazen güzel gidiyoruz. Beş vakit namaz beşte beş yapıyoruz değil mi? Yani maçta diyor beşte beş yaptı. Ama biz günde beşte beş yapıyoruz ya. <laughs> Bugün diyoruz elhamdülillah beş vakit namaz sabah namazı. Hele sabah namazı gençler gidin bir camide kılın. Size söyleyeyim mi? Gelin size yemek dayanmaz ha. Öyle bir iştahın açılır ki. Onun için İmam Gazali Hazretleri soruyorlar bu sofular niye bu kadar yemek yiyor? <laughs> Çünkü mideyi haramda korumuşlar. Ruhtur. Moral anası ruhiyun. Moral demektir. Moral. Bir adam moral olmasa iştah olur mu? Olmaz. İç huzurdur. Sabah namazı kıldın mı? İçin öyle bir ferahlı geleceksin eve. Oh!
İnşallah kırk, kırk gün sabah namazını cemaatle kılana Allah-u Teala kalbine hikmet atar, o kalbine diline atar. Hikmeti konuşur. Hoca değil ha, öyle bir kelime konuşur ki bayılırsın ona. Ahmet bin Hanbel mezhep imamıdır. Dağda bir çobanla sohbet ediyor. Çoban konuşuyor, Ahmet bin Hanbel dinliyor onu böyle. Oğul dedi, baba dedi ya sen mezhep imamısın, müçtehitsin dedi, onu dinliyorsun çobanı. Oğlum bunlar geceliğin murakabede feyiz depoluyorlar. Gündüz bunlar yakaladı mı bunları dinle dedi. Ya Mevla ile beraberlik. Ya kırk vakit sabah namazı devam edelim inşallah. Bektaşi'ye rahmeti babamdan duyarım. Babalarımızı analım. Allah göçmüşlerimize rahmet etsin. Bektaşi'ye demişler, Bektaşi ya erenler on gün kıl bak, göre, bir gör bak daha hiç namazı terk edesin gelmez. Dedi sen de on gün kıl hiç kılasın gelmez dedi. <laughs> Sen de on gün kılma dedi hiç kılasın gelmez. <laughs> Demek kılmaya kılma onda kılası gelmiyor. Onun için ibadet, devamlılık, evet, sabah namazını, beş vakit namazı kıldık tam güzel. Kur'an-ı Kerim'de okudun, işinde yaptın, harama bakmadın. Bugün güzel ama yarın bakıyorsun şeytan yendi seni değil mi? Arkadaşın bu. Ulan dün yendik ama bugün mağlup olduk. Hadi bir daha bu sefer bir maç daha. Bu sefer sen yendin, o yendi, bu yendi. Bu iş mücadeledir değil mi? Allah galip olanlardan etsin inşallah. Ya inne selamatü bissu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.